Yüksek aylık alanlara ise normal enflasyon oranında artış yansıtıldı. iki bin on bir yılında enflasyon yüzde on virgül kırk beş oldu. Hükümet iki bin on bir yılında da S S K ve Bağkur emekli aylıklarına Ocak ayında seyyanen altmış T L artış yaptı. Yüksek aylık alanların artış oranı ise altı şar aylık dönemlerde yüzde dört olarak uygulandı. Söz konusu iki yılda da enflasyonun üzerinde artış oldu. Halen en düşük emekli aylığı, vergi iadesinin yerine getirilen yüzde dört oranındaki ek ödeme dahil üç bin beş yüz T L'den az olamıyor. Geçen yıl bin beş yüz T L olan söz konusu tutar, bu yılın Ocak ayında iki bin beş yüz T L'ye, Temmuz ayında da üç bin beş yüz T L'ye çıkartılmıştı. Halen üç bin beş yüz T L olan en düşük emekli aylığı yükseltilmediği takdirde, normal artırıldığında aylıkları bu tutarın altında kalan emekliler Ocak ayında zamdan yararlanamayacak. Bunu önlemek amacıyla en düşük emekli aylıklarının da artırılması bekleniyor. Emekli maaşına her ay düzenli olarak maaş harici ödeme yapılıyor. iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz sayılı vergi iadesi hakkında kanun yürürlükten kaldırılarak yerine getirilen bu ödemenin miktarı e-Devlet üzerinden görüntülenebildiği gibi hesaplaması da yapılabiliyor.